Oh be, sonunda böyle seninle oturup huzurlu huzurlu sohbet edebiliyoruz. Senin hakkında o kadar çok şey merak ediyorum ki.
İşte benimle didişmediğin zaman böyle şeyler yapabiliyoruz.
Ben tek başıma didişiyorum yani.
Tamam söyle. Ne istiyorsan söyle. Cevap vereceğim.
Yüzüm yıkılıyor. <laughs> Tamam. O zaman soruyorum. <laughs> Okulda en sevdiğin ders neydi?
Analitik geometri.
Ne? İnsan geometriyi sever mi?
Gayet güzel. Hayal gücünü geliştiriyor.
Ha, mantıklıymış bak, ben hiç böyle düşünmemiştim.
Senin?
Söyleyeceğim ama dalga geçmek yok.
Söz.
Hocamın gelmediği beden dersleri. <laughs> Ya yapma, söz vermiştin.
İyi de hocanın gelmediği ders mi olur?
Evet, hani böyle hastalanıyor, gelmiyor. Sonra oyun oynuyoruz ya, çok eğlenceliydi.
İngiltere'de oluyor mu öyle şeyler ya?
Evet. Tabii ki oluyor, neden olmasın yani, İngiltere'de hoca hastalanamaz diye bir kural mı var?
Adam olacak çocuk işte. Bu arada oyuncu olman çok hoşuma gidiyor.
Vallahi.
Vallahi. Al bakalım.
<laughs>